Arkadaşlar, bugün Hamdibeyköy'deyiz. Eski adıyla Trulya, güzel kız anlamına geliyor. Burada eskiden Yunanlılar yaşıyordu. 1924 mübadelesine buradan gönderildiler. Yerlerine Arnavutluk'tan, Sırbistan'dan, Romanya'dan, Bulgaristan'dan insanlar yerleştirildi. Mazisi olan bir köy, kurucusu Hamdi Bey, Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk'ta da bahsettiği dönemde şehit olan birisi ve buranın kurucusu. Zamanında işte burada çok güzel hayatlar varmış ama şu an çok sakin, sessiz, terk edilmiş gibi. Terk edilmiş değil de turistik bir yer haline getirilmeye çalışılıyor. Ama olduğu kadar.
Ya şimdi anlatırken bile deli oluyor.
1924 Yunanistan Türkiye mübadelesinden kalan bir ev. Arkamızda gördüğümüz. Orayı da bir gösterelim. Yakın çekim göstereceğim. Duvarda veresiye defteri gibi bir yazı var. Orada işte Mikoli şu kadar süt aldı, şu kadarını ödedi, şu kadarı kaldı diye bir şeyler yazıyor. Ve hala günümüzde duruyor olması enteresan. Yunanistan'dan buraları görmeye gelen insanlar oluyor kendi ata topraklarını. Biz nasıl gidiyorsak o taraflara, onlar da bu taraflara geliyorlar. O veresiye <laughs> defteri dışında standart bir köy. Onun dışında bir şey yok da buraya turist gelmesi de enteresan. Diğer merkez kısmını gösteririz. Orada börek falan yapıyorlar galiba. En azından onu gösteririz de daha böyle restore edilse evler bir Cumalı Kızık gibi bir şey olabilir ya. Ama çok eski kalmış hepsi. Şöyle tarım, hayvancılık. Yani gelecek kişiler için söyleyeyim, yani şu aradan çıktıktan sonra şu karşıda gördüğümüz şu evin direkt altında yazıyor o veresiye defteri. Yerlerde köyün her yerinde zaten Arnavut kaldırımları yapılmış. Burada buranın kurucusu, girişte de çekmiştim, Hamdi Bey. Buranın kaymakamı, kaymakam olarak geçiyor.
Amcasının kaymakamı.
Ama dışarıda da insan hiç yok ya.
Yok, kış ayı olmasından kaynaklı. Bir de bu hava bayağı soğuk. Buradaki hava aşağıdaki Pınarhisar'a göre daha keskin, daha soğuk. Yani yukarıda olmasından kaynaklı.
Kuru.
Bir de kuru ama güzel, temiz bir havası var.
Evet.
Yani burada mesela hani o yoğun kömür kokusunu, odun kokusunu alamıyoruz. Yani sonuçta doğal gaz yok. Herkes burada odunla yakıyor ya da kömürle yanıyor. Şurada gördüğün gibi. Ama o havadaki o koku yok. Biraz daha temiz havası o açıdan.
Evet. Az önce kar da hafif bir çiseledi.
Evler de sanki yıkılacakmış gibi duruyor ama yaşayan insanlar da var burada. Bir sürü insan var gördüğüm kadarıyla.
Evet, eski, şöyle göstereyim.
Ya burada çünkü çanakları var, perdeler kapalı, çiçekleri var.
Eski Rum evleri. Yani,
Burada da bir arkada da var bir tane mesela. O arkada beyaz olan çanaklı. Zaten o panjurlara falan bakarsanız bayağı bir eski ev olduğu gözüküyor.
evet. Yani Trakya evi diyoruz ama daha çok Rumlardan kalan evler sanki.
Bilmiyorum
Ama buraya Yunanların hala geliyor olması da enteresan.
Sadece şu evleri göster. Şu evlerde mesela hiç <laughs> normal bir kolon çıkılmamış. Ahşaptan kirişler yapılmış. Ahşaptan kolon çıkılmış, tutulmuş ve içleri taş.
Yani eski hali gibi.
Yani bunlar da şey değil sonuçta, çimento değil. Yakından göstersene bunları.
Şöyle göstereyim.
Bunlar kum yani, yapışmış kum gibi şey. Şuraya bak.
Ve hala ayakta.
Evet, hala ayakta ve çok sağlam durmuşlar. Arada buç durmuş. Yani çok da işçiliği <laughs> güzel değil ama nasıl durmuşsa.
Ama burada çokça geçim kaynağı galiba ağaç kesme. Başka
Tabii Maktalar, Trakya bölgesinde makta zaten yaygındır. Kendileri içinde kesiyor olabilirler ama
satış muhtemelen oluyordur.
satış olabilir yani.
Yine aynı tip hepsi ve hepsi yaşıyor hala. Ya altlarda internetten gördüğüm kadarıyla altlar para kazanma yeri, üstler yaşama yeri ama artık şey kalmamış. Yani bir satış yapılan yer yok.
Çok güzel duruyor Serkan bak. Şu köşedeki yani.
O restore edilmiş gibi.
İşte ama işte restore edilmiş yani. Ama aynı yapıyla gördün mü? Taş taş yani. Üstleri yine ahşap yapmış ama.
Aynen, pimapen yok.
İstedik ve buradan gerçekleştirdik.
Zamanında 1924'ten sonra galiba çok değişmiş.
Ben yine de gülümseyerek noktalamak istiyorum.
Evet.
Çünkü Hatay öyle bir kent ki yıllar içinde defalarca yıkılıp
Yani buraya turistik olarak zaten geliyordur Yunanlılar.
Evet.
yıkılıp yeniden ayağa kalkmış. Hepimize o yaşama gücünü, direnme gücünü verecek bir
Eskiden beri devamlı geliyorlar yani.
Hala şimdi geliyorlar da yani otobüslerle geliyor ama kim Yunan mı değil mi bilmiyorum.
yer varsa o da hepimizin bugünlerde kalbinin yarası olsa da kadim
Bulgarlar da yaşamıştır.
Tabii bu
güzeller güzeli Hatay'dır.
1924'ten sonra zaten Türkler yaşamaya
Güzeller güzeli Hatay'dan selam olsun
Burada var
başlamış.
herkese.
ya çok eskiye dayanıyor.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Televizyon kısma şansımız olabiliyor mu ya?
Kaç kavime ev sahipliği yapmış buralarda.
Televizyonu kısma şansımız olabiliyor mu abi?
Tabii ki bari
Çok az kısma şansımız olabilir mi abi? En azından abilerin anlattığı duyulsun diye.
Ben zaten duymuyorum, kulağım duymuyor hiç.
<laughs> Siz nereden göçmen abi?
<laughs> Kime?
Siz nereden göçmen? Galiba göçmenlik var.
Biz Yugoslavya'dan.
Yugoslavya.
Evet.
Sancak.
Sırbistan.
Evet, tabii oralar.
Şimdi Sırbistan.
Sırbistan.
Babalarımız oradan gelme yani. Dedeler.
Atalarımız oradan.
Sizin doğum kaç abi?
Ben 53.
53. Ha, çok eski değilmiş yani en azından.
Evet.
O dönem 1920'lerde falan değil.
Evet.
Vatandaşlık falan var mıydı abi babalarda?
Yok. Yok.
Hmm.
Yok.
Çifte vatandaş yok yok.
Yok.
Bizimkiler
Almamış işte, gel gel görmemişler, almamış.
mübadele göçmeni.
Alan var yani, var alan var ama.
Evet, değiş tokuş olmuş yani.
Mübadele, mübadele.
Aynen.
Muhacir mübadil göçmen yazıyorlar Türkçe'de.
Sırbistan Arnavutluk'tan olmuş, Bulgaristan, Romanya.
Tabii. Evet.
Balkanlar var.
Şu an nüfus kaç abi burada?
Balkan. Bizim Trakya hep Balkanlar.
Nüfus nüfus şu an kaç?
Nüfus az nüfus, çok nüfus vardı ama şimdi yok, 300 yok.
300 falan vardır belki.
Var var var.
Ha? Ne diyor?
Ya 100 tane ortalama de üçer kişi çıksa 300 geçer ya. Anca o kadar ya.
Yani Rum, işte Rumların döneminde galiba burası bayağı ilgi odağıymış buradan.
Burası anlatıyorlar. Çatıdan çatıya hep insanlar geçiyormuş böyle. O kadar hep kalabalık imiş.
He,
Bina.
Bitişi güzel. Planları bitişi güzel.
evet. Bir de mesela bu şeyin altında bir defter gibi bir şey var ya, duvarlara yazıyorlarmış. İşte şu kadar şu kadar aldı, şu kadarı kaldı diye. O hala duruyor. Orası meşhur yaptı zaten burayı bence.
O şey mi? Borçluların borçları yazıyormuş orada.
Evet, o da bir tık bizim şeyimize ayıp değil mi ya? <laughs> Normalde ayıp gibi geliyor ama onlar öyle yazıyormuş mesela.
Bir yukarıda var benim mahallede, bir de aşağı mahallede var.
Evet.
Bak.
Bir tane yerde var. Başka var mı?
Yukarıda benim mahallede var.
Boşnaklar buradan geliyor. Bak, bunun kitabını yazmışlar bak.
Yugoslavya Sancak bölgesinde.
Boşnaklar. Türkiye'nin sadık vatandaşları.
Hepsi orada yazıyor.
Foça, Vişetgrad, Yeni Pazar,
Bosna,
Evet.
Seniçe.
Sinitsa.
Bu bayağı detaylı bir kitap ya.
Ya.
Sait Kaçapur kitabı yazarı.
Bu adam şeyde oturmuş, Kartal'da o çıkarmış onu yazmış. Boşnak.
Aksicim. Aksicim'den de bahsediyor.
Şimdi onunla uğraşıyormuş.
Eski Bosna, Albanya.
Turula. Aynen Arnavutluk.
Evet.
Eski Albanya işte şimdi Arnavut.
Bunlar Adriyatik'ten oraya yerleşiyor.
Evet, görseller de bayağı iyi.
Adriyatik, Rönesans Arnavutlar.
Çok detaylı, iyi bir çalışma.
Ama sanma ki bak Romanya, Bulgaristan, Yugoslavya bunlar Anadolu'nun ilk sahipleridir. Bak bunu unutma.
Evet, doğru. Zamanında oraya gittiği iş.
Gelmişler tekrar sürmüşler. Bak ben belgeselde izliyorum. Adana'da ben askerdim böyle artık.
Hı hı.
Bak Bulgarlar geldi. Onların çok zoruna gidiyor.
Değil mi?
Bulgarlar geldi diye.
Öyle. Ya zamanda burada yaşamışlar. Yunanlar da, Bulgarlar da. Onlar için de burası bir ata toprağı oluyor baktığında.
Bizim bir kısmı Sancak'tan gelmiş ama rahmetli babam anlatıyordu. 5-6 kökenden geliyor bu Boşnaklık.
Hmm.
Bizim atalarımız Orta Asya'dan geliyor
İlk önce.
Konya'ya.
Evet.
Konya'dan gidiyorlar gönüllü savaşa. Orada Boşnaklık kazanıyorlar. Bir kısmı.
Karaman. Karaman tarafındandır muhtemelen.
Karamanoğulları.
Aynen.
Rahmetli babacığım bana hep anlatıyordu. Yani 17 yaşında gelmiş Yugoslavya'ya.
Burada 17. Çok.
1927'de. Ne zaman vefat etti 99'da. O eski tarihleri unuttum, biliyordum onu açıkladım.
Evet.
17 yaşında gelmiş. 99'da vefat etti. 17'den 99'a çıktı 72. Bir 17 daha ekledim 89 yaşında. Oradan geri geri geldim 1910 doğumlu çıktı.
Daha erken çıktı.
1910 doğumlu.
Burada başka eskilerden kalma bina vesaire var mı?
Var.
Şey dışarıdan yazılı böyle işte diye
Var. Orada bir tane var aşağıda. Dışarıda yazı belli gör.
Orada yaşayanlar var mı peki?
Var.
Var var.
Var değil mi?
Var.
Ha.
Var. Bir kişi kaldı orada.
içeriden
Hmm.
içeriden ses de geliyordu aslında böyle tıkırtı mıkırtı. Ama dedim hiç şey yapmayayım.
Ama tarihi eski yerler bak bir orada var. Bir de benim evin karşısında. O da gittim gidecek.
O orası kasap mıydı eskiden?
Kasapmış herhalde.
Aynen.
Burada varmış bir bina, kasaphaneymiş galiba burada. Ya şurada var bir bina, yıktılar.
Evet. Aynen.
Kasaphane yukarıda, dükkanlar burada.
Hep dükkanlar.
O devirden kalan kimse o yok değil mi burada? Buradan mübadeleyle giden kişiler.
Yok yok kimse.
Yok.
Hepsi gitti.
Kimse yok. Hepsi gitti. Köy ondan sonra bizim vatandaşlar da mübadeleyle buraya geldi.
Tabii.
Buraya yerleştirildi direkt.
Evet. Tabii buradan yerleşti.
Aynen öyle.
Hmm.
Ne mezarı var?
Büyük mezarlar.
Ha, yukarılarda, ormanlarda. Ha.
Öbek öbek böyle.
Hmm.
Bunlar hep mezar. Toplu mezarlar.
O bizim Timülüs gibi dediğimiz kubbeler gibi.
Tümü
Toprak şeyler. Ha.
Evet, aynı cami kubbeleri.
onlar mezar mı?
He?
Mezar mı onlar?
Mezar, toplu mezarlar.
Kimin mezarları?
Trakların kabine kabine birbirini kesmişler, yemişler.
Ha, bütün.
Ta Fransızlardan bu yana geliyor.
Peki duruyor mu o tümülüsler hala, o şeyler, mezarlar?
Duruyor tabii ya, duruyor.
Hmm. Koruma altında mı yoksa öylesi mi?
Hayır, hayır ya. Kim koyar?
Öyle duruyor.
Dolu bu tarafı ya.
Yok kimse bak.
Çoğu kişi içinde altın falan arıyor.
Hayır, hiçbir şey çıkmıyor.
Çıkmaz mı?
Defineciler perişan oldu, kaza kaza hiçbir şey bulmadı.
Çoğu kişi şey
Kazmışlar bir taneyi, ben gezerken bir höyük mezarını. İçinden çıktı Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir lamba ufak. Kandil lambası.
başka da bir şey yok.
Hı.
He?
Başka da bir şey çıkmamıştır herhalde.
Yok be ya.
Bir de zaten bence kralların mezarları değil onlar.
Tabii kralların başkadır
Topludur zaten.
Ya olabilir, kralların mezarları da vardır ama kabine kabine birbirini doğramışlar yemiş.
onlar belki.
Hmm,
Mezarlık yapmış. Hatta ben bir tane şey buldum orada.
kemik.
Onların bir kılıcı.
Hmm,
800-900 yıla aitmiş. O kadar eskiye dayanıyor.
bayağı eski.
Çürümemiş. Homojeni kaybolmuş ama çürümemiş.
Hmm.
Bak burada üç tane mezarlık var. Onlar Rum mezarlığı herhalde.
Onu soracaktım.
Üç tane.
Bu zaman böyle
Toplu
Üç tane mezarlık.
şey
mezarları var. Aile mezarları da var.
Rumlara ait mi?
Tabii Rumlara ait.
Rumların.
Yerleri duruyor mu yoksa orada atıl bir şekilde oluyor?
Hristiyan mezarlıkları geçiyor şeyde, tarihte.
Hmm. Kapatılmış bir alan mı yoksa boş bir şey?
Ya boş birisi kapattılar burada ama yine açılmış yine.
Boş ama
Hmm.
mezarlık olduğu belli ya.
Mesela Kırklareli'nde de Musevi mezarlığı var. O komple Musevi, oradaki yaşayan bir Musevi çevirmiş onu.
Tabii.
Komple kapamış. Hatta oraya da defineciler falan girdiği için de onun üstüne şey yapmış.
Evet,
<laughs> Girmesinler diye artık camları kesip camları yerleştirmişler öyle kesilsin diye yani. Bir daha dadanmasınlar diye ama tabii orada yaşayan yani Yunan şey Yahudi kökenli bir aile gelmiş orayı kapamış komple. Rum şey Musevi mezarlığını.
Ya işte
Burasını da kapattılar burada ama kazıyorlar, açıyorlar hep.
Burada da bir var mıydı acaba? Yani şey herhangi bir gelen Rum böyle birisi gelip de koruma altına alıp ya ülkede gelip bir koruma altına almıyor.
ziyaretçileri var, ziyaretçileri var. Boş turistler geliyor, dolaşıyor, ziyaretçiler var.
Tabii ziyaret ediyorlar.
Hmm.
Ama öyle bir şey altında değil yani, koruma altında değil.
Peki hiç bu zamana kadar burada yaşayıp işte atalarının burada yaşayıp da buradan sonra göç ettiğini anlatan birisi gelmedi mi buraya kadar, bu zamana kadar buraya?
Geldi, çok eskiden geldi.
Ha.
Geldiler ya, ataların burada yaşadığını anlatıp işte nerede ev yok.
Ben burada doğdum diyordu. Atalarımız buradan işte.
Öyle mi? Aa.
Vardı vardı. Gel. Eskiden geliyorlar.
Eskiden geliyor. Hatta burada bir ev vardı. Bak hani bu ev yapılmış burada.
Evet ha.
O da diyor, o dayı da gösterdi diyor. Ben annem anlatıyor diyor. Ben bu odada doğmuşum diyor. Geldi buraya.
Ha, şu yapılan evi diyorsun, restoran evde.
Ha, şu yapılan ev. Burada bir eski ev vardı.
O zamanından bu zamana kadar devam eden evlerden birisi.
Tabii onu yıktılar, başka yaptılar.
Ha tamam, yok ki restore düzeltmişler yani.
Burada diyor doğdum ben diyor. Bu evde gösterdi. Hatta biz çocuktuk. Onlar geliyorlardı, gösteriyorlardı.
Bunlar buranın Rumları Yunanistan Atina'ya göç etti.
Hmm. Ha, Atina'ya göç ettiler.
Atina.
Tabii.
Yunanistan Atina.
Ya burada bir çeşme vardı onun. Ondan hatta su aldılar, götürüyorlar öteye. Memlekete. Çeşmelerden. Tabii eski köy
Şimdikinin ismi Hamdi Bey.
Hmm.
Turulya.
Turulya'nın anlamı güzel kız mıydı?
Turulya.
Güzel kız.
Evet.
Rum kızı.
Hmm.
Rum kızı.
Demişler Turulya'ya gideceğiz. Üst tarafta bir Çesmitsa, çeşme var. Boşnaklar Çesmitsa. Rumlar da Çesmitsa diyormuş. Çesmitsa'dan su almadan dönmediler.
Evet.
Su almadan döndü.
Allah. Burada doğmuş, büyümüş, yaşamış.
Yani onların da ata toprağı burası.
800 hane.
Yani evet.
Yaşayan burada.
800 hane.
Çokmuş ya.
Ya evler böyle saçak saçak.
Evet. Şu an öyle değil. Hamdibeyköy videosunun sonuna geldik ama çok tatmin etmedi beni.
Ya beni de çok tatmin etmedi. Bir de hani burada belki bilgi sahibi olan birini bulsaydık böyle bize daha böyle bilgili bir şeyler verseydik kültürle alakalı. Bir de sağa sola bakıyorum artık yani yenileşme çok fazla.
Evet.
O eski binalar kalmamış. Hepsi yıkılmış. Hiç restore edilmemiş.
Restore
Yani restore edilen yok diyecek kadar az yani.
ya çoğu artık restoran olmuş. Yani burada satış yapabilmek için evler düzenlenmiş gibi geliyor.
Yani ama o ambiyansı yansıtamamışlar yani kapatmış. Anladığımız kadar Rumlar da hani eskiden gelip de atalarının olduğu yere sahip çıkmamış. Mezarlar varmış mesela. O mezarlar önemli de o mezarlar da kapatılmamış. Ha böyle boş açıkta duruyormuş yani.
Evet.
Biraz turizm açısından çok tatmin edici değildi.
Ya bir o yazılı veresiye defteri dışında bir şey yok.
Yok.
Eskiden kalma böyle Rumlardan daha çok şey olsaydı iyi olurdu. Belki o zaman daha çok turistik olurdu.
Tabii öyle bu eski evleri gördüğün zaman güzel. Kaldırım taşıyla birleştiği zaman güzel oluyor ama tabii araya o yeni evler yapılmış. Ben çok da iç açıcı gelmedi bana. Yani benim çok beklediğim ölçüde bir şey olmadı yani.
Neyse. Benim de.
Daha güzel olabilirdi burası.
Neyse, bir sonraki videolarda artık daha iyi şeyleri
Ama gidiş yolu falan çok iyi yani. Orman alanı böyle.
en azından buraya gelirken temiz hava alabilirsiniz.
Ormanın içerisinden gidiyorsun.
Onun dışında çok büyük bir beklentiyle gelmeye gerek yok.
Havamızı aldık. <laughs>
<laughs> Kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.